Kalça protezlerindeki en önemli sorunlardan biri protez ve eklemin çıkmasıdır. Şu. Şimdi normalde eğer ameliyatta teknik bir hata yoksa ya da adelesel bir problem yoksa siz hatalı bir hareket yapmadığınız sürece çıkmaz. Şimdi nelerden korunmak gerektiğini size kabaca anlatacağım. Üç temel hareket ve bu hareketlerin bileşimi tekrar risklidir. Birincisi kalçayla gövde açısının 90 dereceyi geçmesi. Bunu nelerde yaparsınız? Eğer çorap giymeye kalkarsanız, oturup kalkarken öne doğru eğilip kalkarsanız, tuvalette, klozette yine bu 90 dereceyi yükecek, geçecek şekilde alçağa oturursanız kalçanız yukarı yerinden çıkabilir. Bir ikincisi bacağın orta hattan içeri geçmesidir. Bir üçüncüsü de bacağın içeri doğru dönmesidir. Bunların en tehlikesi de bu üçünün kombinasyonudur. Yani üçünü birlikte yaptığımız hareketler. Şu hareket zaten ameliyat sırasında bizim kalçayı çıkardığımız pozisyondur ki bunu yaparsanız kalçanız yerinden çıkabilir. Bunu e, özellikle yatarken, yan yatarken araya yastık koymanız gerekir ki bacağınız içeri doğru dönmesin. Yalnız bu yastığı biraz kabaca ve uzun koymalısınız ve kalçanızın bu şekilde kalacağından emin olmalısınız. Bir de e, oturup kalkma pozisyonları vardır. Bunlarda alçak yere oturursanız, bakın oturduğunuz anda doğal olarak 90 derece açı geçmiştir. Eğer böyle bir yerde ya da klozette vesaire oturmak istiyorsanız ya bir klozet yükseltici ya da alta bir yastık alarak oturmalısınız. Yani buraya bir yastık koyduğunda biraz daha yükselmesi gerekecek. 90 dereceyi geçmemesi gerek. Ve de oturup kalkarken şu hareket sırasında bakın 90 dereceyi çok geçiyor. Eğer oturup kalkıyorsanız bu bacağınızı uzatmanız, diğer bacağınızın üstünde kalkmanız ve dikleşmeniz gerekir. Bunları yaparsanız kalçanızın yerinde çıkma ihtimali, teknik bir problem yoksa, adele probleminiz yoksa yok denecek kadar azdır ve de iyi yapılmış bir cerrahide 3 ay sonra bu riskler neredeyse tamamen ortadan kalkar.